Günaydınlar, günaydınlar, günaydınlar. Güzel bir cumartesi sabahından hepinize merhabalar diyorum. Görüyorsunuz Can arkada sabırsızlıktan bekliyor. Kahvaltıyı hazırladım. Gelmek istediler, hemen bir saniye dedim. Çekeyim ondan sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dün torunlarım, bizim burada yakında Ulm şehri var. Orada çiğ köfteci var. Oradan çiğ köfte getirmişler. Ben uyurken geç saatlerde. Onu koydum. Pastırmamız var, salatamız. Gördüğünüz gibi bugünlük bu kadar. Çünkü fazlası da işe yaramıyor. Evet, dün akşam da canlı olarak Almanya'da gurbetçi aileyi seyrederken ve onlarla işte yazışırken oradakiler yazıyorlar. E, çemenden bahsediyorlar. Çemenden bahsedince bizim de geçen misafirimiz geldi, bir ablamız. Bize çemen getirmiş. Hemen aklıma geldi. Gittim ekmeğe sürdüm, güzelce yedim. Ve orada dediler ki menemene şöyle çiğ, e, çemen koyarsanız çok güzel oluyormuş. Ben de ona dayanarak menemen yaptım. İçine de çemen koydum. Bakalım bizimkilerin hoşuna gidecek mi? Sonra sizlere söylerim.
Elif Hanım, sen onları anlatana kadar biz burada çayımız soğuyacak. Menemenimiz soğuyacak.
Soğumaz soğumaz Can. Gerçi ben hemen denemek isterim de şey e, çok sıcak daha şimdilik. Evet arkadaşlar, sonra söyleyeceğim. Güzel mi oluyormuş, güzel olmuyor muymuş. Size de güzel bir cumartesi diliyorum. Sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu arada Johnny'mizin de karnını doyurduk. Gördüğünüz gibi çıkmış uyuyor.
Evet arkadaşlar. En sonunda gene bugün de yakaladı.
Ne demek?
Erzincanlı bu ürgüpleri hep koşturuyor peşinden. Güzel kahvaltı hazırlamış. İşten geldim. Allah razı olsun.
Senden de.
Allah ne muradı varsa versin.
Amin cümlemizin.
Her şey çok güzel şimdilik. Menemen de tabii hakiki Kayseri çemeniyle yapınca tadı daha bir kıvamlı olmuş.
Hı.
Güzel olmuş yani. Dedim ağız tadım olmuş.
Evet.
Teşekkür ederim.
Can, bu akşam şey gelecek, gelinimiz gelecek.
Mis mis.
Biz onlar da değil mi Kayserili?
Evet. Hı hı.
Bir sor bakalım, onlarda da varsa çemen, bize biraz daha çemen getirsinler.
Telefon açacağım mı? Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar bir de şunu göstereyim. Bakın ben reçellerimi şöyle şeylere koyuyorum.
Yani.
Veya böyle şey bardakları oluyor ya, wine bardakları falan, onlara da koyup masaya koyduğunuz zaman güzel dekor oluyor.
Evet Can, afiyet olsun.
Valla konuşacak zamanım yok. Çok lezzetli olmuş.
Karnımızı doyurduktan sonra şöyle biraz dinlenmeye çekiliriz her zamanki gibi.
Bir de biyo yumurta yiyorum.
Aso, bu da tavuklarımızın yumurtası.
Tavuklarımızın yumurtası. Yok.
Menemenin içine de kırdım.
Evet.
Ama dün inanır mısınız hiçbir yumurta yoktu. Bugün tekrar bir tane olmuş. Siz niye gülüyorsunuz?
Yani aç kalmayız.
Niye gülüyorsunuz? Çekeyim mi sizi de? <laughs>
Arkadaş, arkadaşlar aç
Bizi çekme.
Ay.
kalmayız bundan sonra. Biz de bu korona davasından korkumuzdan dört tavuk aldık. Yani aç kalmayız bugün. Her gün yumurta yesek gene idare.
Aman Can, gelirse başka şeyden de gelebilir korona. Tavuklarımızdan değil.
Evet. Allah kimseyi aç yatırmasın.
Öyle demedik ya anne.
Amin. Ne demek istedi Mehmet?
Başka bir şey demek istedi. Dedi ki sicher ist sicher.
İyi tamam. Ha.
Wegen Corona haben wir uns Hühner besorgt, damit wir nicht verhungern.
Biyo yiyor öyle mi?
Genau.
Aso ya olur ya, her yer kapanır mapanır, güzel yumurta yeriz.
Sonra
Das Video würde ich nochmal schneiden, Mama.
ben de biraz Kayserilik.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar.
Bugün tekrar özür dilerim.
<laughs> Yes.
Bugün geldik yine Endercan'dan dışarı çıktık. Hem dedim biraz hava alayım, değişiklik olur diye çıktık. Bizim Kadir tabii arabaya geldi, şey yapmış, kaza yapmış. Şey, tekerleği çok çevirmiş, dışarı çıkmak istiyormuş Parkplatz'tan.
Koskoca direği görmemiş arkadaşlar. Beton direği. Tif garajıydı.
Evet. Nesi bozulmuştu Can? Bir dakika göstereyim.
Ha, ön Querlenker.
Evet, şu tekerleği böyle tam kıvırmış. Ondan sonra diyor geri vitese taktım. Hızlı gaz vermiş. Böyle hızlı çıkayım derken yandaki direğe çarpmış. Şimdi neyi kırıldı Can?
Evet. Querlenker diyorlar. Ön tarafta e, direksiyonun rot, rot başları.
Daha yeni aldık bu arabayı da, bir senelik araba. Geçenlerde de geçen işte kış almıştık biz bu arabayı. Ondan sonra birisi de geldi arkadan çarptı. Şimdi kapatıyorum. Birisi de geldi Kadir'e arkadan çarptı. Sonra Kadir arıyor. Tabii adam sormuş kimin oğlusun falan. O da söylüyor. Ah, ben senin aileni tanıyorum falan. O da aradı. Anne böyle böyle oldu. Dedim ne yapalım yani, bildirmemiz lazım.
Yani yeni araba ne oldu? Kazalı araba oldu değil mi Can?
Ya.
Ya yani kimsenin de çarpmasını istemiyorum.
Natürlich. Benim arabama çarpsalardı arkadaş yollardım.
Kendimiz de.
Hadi yolun açık olsun derdim.
Hı hı. Öyle oldu işte.
Ha.
Şimdi alışverişe geldik. Öbür tarafta yaptık biraz alışveriş ufak tefek. Şimdi biraz da burayı dolaşalım dedik kapanmadan. Bilmiyorum, ileride galiba buralar da kapanacak. İşte
Gelmişken ziyaret edelim dedik. Kapanıyor ya Almanya şimdi. Avusturya gibi.
ha, tüm mü kapanacak Can?
Dedik en iyisi biraz da tur. Yok, Kauflar değil. Ama yine de bayağı sıkılacaklar yani.
Evet, dünya batıyor.
Hadi. Hayırlı akşamlar.
Eskisi gibi galiba lamba yakacağız. Dışarıda yemek pişireceğiz, soba yakacağız. Arkadaşlar, ta-, Can tavuklardan <laughs> bari fazla alacağım.
Tavukları aldım ben tavukları. Şimdiden aç kalmayalım diye.
Oldu arkadaşlarım. Şimdi biz alışverişe girelim. Diğer e, geçenlerde çektiğim videonun üzerine bunu da yüklerim. Ondan sonra e, şey yaparız yani. E, ne ya, YouTube'a koyarız işte. Vallahi insan aklına da gelmiyor. Ben galiba şey oldum, dement mi oldum? Can her şeyi unutuyorum. Ee, dediğim gibi sonra evde şey yaparız. E, tekrar çekeriz. Bir bakalım neler var burada da.
Evet.
Ben hep masraf çıkarıyorum Can'a. Gelmeyeyim diyorum, gel gel diyor, hava almış olursun diyor.
Yandım, yandım, yandım.
Geldiğim zaman da onu görüyorum alıyorum, bunu görüyorum alıyorum. Biraz önce yine bir şeyler aldım.
Emeklerime, emeklerime canım feda.
Danke danke. Can ne aldık şimdi? Şunları bir al, gösterebilir misin bana? Mısır mı? Bakın. Evet arkadaşlar, iki tane mısır. Brötchen aldık. Yarın sabaha evde var ama ben bunları daha çok seviyorum, buranın şeyini. Ondan sonra yeşillikleri aldım. Tavuklarımıza şöyle göstereyim. Şimdi evin orada tekrar göstermek istemiyorum. Şunları aldım. Bedava. Can üzüm almış. Bir tane ne aldık? Senf aldık.
Hardal, hardal.
Hardal. Kendime kalın çorap aldım. Ee, ne aldık?
Selpak.
Selpak Türk'te selpak. Bu çorba. Şurada çorbalar alacağım. Tırnaklarım filing yapmak için bunu aldık. Süt aldık. Şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim? Şöyle şöyle. Neyse böyle.
Bu mayonezi aldık. Ben çok seviyorum. Endercan hiç de yardımcı olmuyorsun. Bari kamerayı tut.
Bakıyorum ya, o da yardımcı olmak yani.
Ya.
Bakıyorum düzgün yapıyorum işimi.
Şurada saç boyası aldım kendime. Bal rengi.
<clears throat>
Ondan sonra kohlrabi aldım. İki tane şöyle sabahları. Ee, ah sabah diyorum yani. Akşam yemeğin yanına kayınvalideme. Başka bir şey de yok. Bu kadar şey aldık. Ne kadar ödedik? Dur bakalım. otuz o tarafta mı ödedik?
Hmm.
otuz o tarafta. on beş de burada.
beş elli lira.
beş euro. Bir de benzin aldım. Benzine ne kadar ödedin?
Bak benzin bir altmış, şey bir yetmişti biraz önce. bir yetmiş dokuzdu.
Aa, altmış yediye düşmüş.
Girip çıkmamız on dakika sürmedi. bir altmış yedi oldu.
Neyse iyi ki çoğalmamış. Vallahi bizim diğer araba da gazlı. Endercan da iyi ki onu satmamış. Yani çok faydası oldu. Bunlara benzin yetişmiyor artık. Çok pahalı oldu hayat arkadaşlar.
Gazlı olduğu için öbürü satmadım.
Evet. Evet arkadaşlar şöyle çekeyim şuraları şöyle ve
Beni de çek.
seni de çekeyim. E tek çekmeyen olmuyor yani.
Görüş.
Bir de şöyle iyi akşamlar diye arkadaşlar, dostlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Ee, Endercan kamini de açtı. Şöyle karşısına kahve yapıp içeriz. Değil mi Can?
Evet, kamini parlattık, ev sıcak.
Kim kahve yapıyor?
Kahveyi hep kadınlar yapar benim bildiğim.
He, kadınlar yaparmış. Restoranlarda hep erkekler çalışıyor ama.
Bak sen.
Aşçılar falan hep erkek. Oldu arkadaşlar.
Ucuz olduğu için.
Kafanızı fazla yormayalım. Ondan sonra bu videoyu da böyle yükleyeyim. Gelecek sefere daha güzel video yüklemek üzere. Size iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, mutlu olun.